Evet, merhabalar değerli arkadaşlarım, değerli meslektaşlarım. Medotomy stüdyolarından hepinize selamlar. Şimdi biz kocaman böyle bir Medotomy ailesi olduk ve Medotomy ailesinde hocalarımızla birebir canlı yayınlar yaptık. Instagram'da hepinizle beraber izledik. Hepsi çok güzel geri bildirimlerle bize döndü. Çok teşekkür ediyoruz. Şimdi hocalarımızla biz özellikle T U S sürecini konuşmak istedik ve bu T U S sürecinde neler yapılabilir? Çünkü biliyoruz ki hepinizin aklında bir sürü soru. Yani nasıl çalışacağız, nereden çalışacağız, kaç saat çalışacağız, başarmak ne demektir? Yani bunları konuşacağız. Bunları da biz bu işin çok iyi başaranlarından, hatta biz Ramazan Berk hocamızla beraber stüdyomuzda misafir ettik. Birlikte konuşacağız. Hoş geldiniz değerli hocam.
Hoş bulduk hocam, merhabalar.
Merhabalar, nasılsınız, iyi misiniz hocam?
Ee, önce sağ olun, sağ olun. Çok teşekkürler. İyiyim. Sizler nasılsınız?
Çok teşekkür ediyorum değerli hocam.
Öncelikle kıymetli davetiniz için çok teşekkür ederim. Sizinle beraber böyle bir günde, böyle bir sohbete, birlikte olmak sohbette çok mutlu etti beni de açıkçası. Teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz hocam. Hocam, gençlik bilgiye aç. Yani istiyor ki böyle bir yol göstersin. Bu yoldan geçmiş olan hocalarımız var. Bu yoldan geçerken nelerle karşılaştılar? Neyi güzel yaparak buralara geldiler? Onları merak ediyorlar.
Tabii.
Biz de sizi bunun yüzden misafir ettik. Hoş geldiniz tekrar değerli hocam.
Hoş bulduk, hoş bulduk hocam.
Sizinle çok güzel konular konuşacağız.
Evet, evet.
Eminim birçok arkadaşımıza ışık tutacak ve önünü aydınlatacak.
Evet.
Onların geleceğine böyle dokunmuş olacağız diye düşünüyorum hocam beraber.
Evet.
E, stüdyolarımıza beraber şöyle bir başlayalım isterseniz değerli hocam.
Tabii, tabii, tabii.
Şöyle değerli arkadaşlar, bize e, çok sık gelen sorular var tabii ki bu konuda. Yani ben bireyselde de veya Instagram'dan direkt mesaj yoluyla bize bir ton soru geliyor. Bu soruları ben gruplandırdım. Yani bu sorularda arkadaşlarımıza neleri en güzel şekilde verebiliriz diye Ramazan hocamla beraber konuşacağız. Bu başlığımızda biz T U S'u kazanmak nedir? Kazanmak için T U S'u e, hangi T U S'u hedeflemeliyiz? Öncelikle bu. Önümüzdeki T U S mu? Yani Mart T U S'u mu? Veya bir sonraki T U S mu? Hedefimiz ne olmalı? Arkadaşlar bu hedefi koyarken nelere dikkat etmeli değerli hocam?
Şimdi hocam öncelikle e, TUS'u kazananların ben ortak özelliğinin e, hedeflerinin olan kişiler olduğunu düşünüyorum. Yani eğer bir hedefiniz yoksa ve bir hedef için çabalamıyorsanız e, gerçekten başarmak çok zorlaşıyor. Dolayısıyla e, dediğiniz gibi hocam Eylül'e mi çalışalım, Mart'a mı çalışalım? Ben direkt Mart'a bırakacağım hocam gibi düşünceleri olan arkadaşlara ben bir durmalarını, burada bir yutkunmalarını rica ediyorum. Çünkü sebebi şu. Siz eğer önünüzdeki e, asıl hedefinizi görmez, onu atlarsanız beynimiz otomatikman e, çalışmaktan kaçıyor, bazı şeyleri erteliyor. Ya soru çözeceğim sonra çözerim, şu Eylül sınavı geçsin, Eylül'de bir kendimi deneyeyim gibi düşüncelere giriyorlar. O yüzden ben herkese şunu diyorum. Arkadaşlar sizin esas hedefiniz önünüzdeki TUS'tur. Önünüzde Eylül TUS'u varsa odur, Mart TUS'u varsa odur. O yüzden buna göre çalışın, buna esas alın, o zaman başarı gelecektir diyorum her zaman.
Hocam kesinlikle öğrenme yöntemi olarak da beynimiz Bir sonraki adıma odaklanırsa ondan önceki adımda kaydetmeyi de yavaşlatıyor. Nasıl olsa zaman var. Psikolojisi içerisinde hareket ediyor, ediyor. Öğrenme fizyolojisi anlamında da ben kesinlikle size katılıyorum. Size en uygun T U S değerli arkadaşlar, en uygun sınav, en yakın sınavdır. Yani bunu hedefinize koyup planlamanızı kesinlikle ona göre yapmanız gerekiyor. Ramazan Hocam da bu konuda teşekkür ediyoruz. Aynı şeyi söylüyor.
<laughs> Evet hocam.
Evet hocam. Peki hocam şöyle bir size başlık. T U S'u başarmak ne demek? Gerçekten hani ben bu işi başardım. Çünkü siz bu işi başaranlardansınız, derecesiniz. Geçmişte yani bu işi artık kitaba dökmüş bir insansınız. Yani biyokimyayı sizden arkadaşlar çok severek dinliyorlar.
Sağ olsun hocam.
Yani tabii T U S başarmak ayrı bir şey.
Evet evet.
T U S'u başardım demek ne demek hocam? Yani bu nasıl bir duygu? Hem sizin duygunuz hem de arkadaşlara bu konudaki öneriniz.
Hocam estağfurullah. Hocam yani şöyle öncelikle T U S kesinlikle çok zor bir sınav. Ben bu konuda bütün sınava giren meslektaşlarımızı, genç meslektaşlarımızı çok iyi anlıyorum.
Evet.
E, fakat T U S'u başarmak ne birinci olmak, ne onuncu olmak, ne yüzüncü olmak, ne beş yüzüncü olmak. T U S'u başarmak demek istediği bölüme, istediği yerde yerleşmek demek. A şehrinde, A üniversitesinde, A hastanesinde B bölümünü isteyen kişi eğer oraya yerleştiyse ve o sıralamayı o sınavda puanı yetecekse o zaman bu kişi T U S'u başarmıştır. İsterse birinci, isterse bin beş yüzüncü olsun. Bu yüzden T U S'u başarmak bence bu demek ama e, sizin bunu sınavdan önce öngörebilmeniz mümkün değil. Yani istediğiniz bölümü sizden başka kim istiyor? O hastaneye kimler yerleşmek istiyor? Belki çok çalışan ve birinci olacak kişi sizinle aynı yere yerleşmek istiyor ve siz onunla yarışacaksınız sınavında.
Evet.
Dolayısıyla elimizden gelenin en iyisini yapmalıyız. İstersek genel cerrahi isteyelim, istersek plastik cerrahi, istersek dermatoloji, istersek başka bir branş isteyelim. Her zaman iyi, iyi bir şekilde disipline çalışıp istediğimiz yere yerleşmek için T U S'u başarmalıyız. T U S'u başarmak demek dilediğin yere yerleşmek demektir diyorum ben.
Kesinlikle hocam. Bu konuda ben kesinlikle katılıyorum. Bazen şöyle oluyor. Arkadaşlarımız geçiş için, geçiş yapmak için bir branş seçiyorlar. Ya diyorlar bir yere yerleşmiş olayım diye giriyor. Bazen o arkadaşlardan haber alıyorum. Arkadaşımız orada bir bakıyorum iki yılını tamamlamış. O yıl o bölümde hastanede evlenmiş. <laughs> Orada artık arkadaşımız bakıyorum hocam diyor ben çok mutluyum diyor.
<laughs> Allah mutlu etsin.
Yani kazandığım ili de seviyorum, bölümü de seviyorum.
Tabii tabii. Tabii hocam. Kesinlikle.
Budur yani diyorum işte sen kazandın, başardın yani.
Evet hocam bu bir sınav. Yılda iki kere yapılan bir sınav.
Evet.
Yani çok gözde büyütmemek de lazım, küçümsememek de lazım.
Evet.
Geçecek, bitecek ve inşallah hepsi adına daha güzel günler gelecek.
Yani bazen şunu çok soruyorlar değerli hocam arkadaşlar. Yani hocam bir sonraki sınavı düşünelim mi diye soruyorlar. Yani çok sevmediğiniz bir branşa yerleşmektense kesinlikle bir dört ay, beş ay, altı ay daha rahatlıkla feda edilebilir ömür boyu.
Tabii. Tabii.
Çünkü o mesleği yapacaksınız.
Tabii hocam.
Ve kesinlikle biraz daha hani fıtrat derler ya, insanın yapısı vardır.
Kesinlikle katılıyorum hocam. Hı hı.
Cerrah olması gerekenin cerrah, işte dahiliyeci olması gerekenin dahiliyeci.
Tabii.
Mesela herkesin psikiyatrist olmaması gerekiyor.
<laughs> Kesinlikle hocam.
Yani kesinlikle yani kendi yapına uygun bir bölümse herkesin nöroşirurji tercih etmemesi, psikiyatri tercih etmemesi gerekiyor.
Kesinlikle.
Başarmak aslında şu değil mi hocam? Yani herkesin kendi uygun yapısına, uygun bir yeri kazanıp mutlu olabileceği, ömür boyu yapabileceği bir mesleği, bölümü tercih etmesi herhalde. İlla ki kazanmak derece demek değildir yani.
Kesinlikle hocam. O kadar güzel bir cümle söylediniz ki altına imzamı atarım yani.
Evet. Çok teşekkür ediyorum değerli hocam. Çok sağ olun.
Sağ olun.
Siz de bu yoldan geçtiniz hocam. Peki zor bir sınav dediniz bu sınav. Yani evet, gerçekten zor bir sınav.
Zor, zor, zor hocam. Hak veriyorum arkadaşlar.
Yani e, girenler de gittikçe artıyor. Yani binlerce kişi katılıyor her yıl.
Hocam girenlerin de maşallah var. <laughs> Yani o kadar iyi çalışıyorlar ki yani gerçekten leb demeden hocam direkt yani tak cevap veriyorlar hocam.
<laughs> Yani ben şunu fark ediyorum.
Lebten Çorum direkt hani leblebi bile değil o derece.
<laughs> Çorum diyorlar yani.
<laughs> Evet, evet.
Hep demeden Çorum diyorlar hocam. Ben şunu fark ettim değerli hocam. Şimdi arkadaşlar da tabii böyle görüşüyoruz sürekli. Ee, son sınav için örnek vereyim. Hocam sınav çok zordu dediler. Yani gerçekten son iki sınavdan daha zordu dediler.
Evet.
Sınav açıklandı. Yani sınav açıklandıktan sonra şunu gördük. Yani insanlar yapmış hocam ya. Yani insanlar yapmış soruları. Yani demek ki iyi çalışan, ciddi çalışan bir ekip var yani.
Tabii. Tabii. Ben de öyle.
Evet. Yani işin ucundan kıyısından çalışan, yıllardır çalışan arkadaşlar olduğu gibi. Yani bu sınava iyi asılan arkadaşlar da var. Bu arkadaşlar arasında hocam size bir diğer sorum.
Hı hı.
Yani derece olmak hayal mi? Yani nasıl derece olunacak böyle bir sınavda? Ama var. Sonuçta birileri ilk ona giriyor, ilk yüze giriyor, ilk üçe giriyor, ilk beş yüze giriyor.
Evet.
Yani bu hayal mi? Yani siz de bu yoldan geçmiş bir insan olarak ne dersiniz?
Hocam tek cümlede cevaplayayım ben bunu. Eğer bu videoyu buraya kadar izlediysen bu senin için hayal değil. Yani demek istediğim şey şu.
Evet.
E, buraya kadar bu videoyu izleyen kişi T U S'u kafaya takmıştır hocam. Bizimle beraber ya ben bu işi nasıl hallederim diye e, bir başlangıç yapmak isteyen ya da bir yerlere kadar ilerletmiş kendini bizden fikir almak isteyen arkadaşlarım bu videoyu izliyorlar. Dolayısıyla buraya kadar bu videoyu izlemişse ve şu an bizi dinliyorsa e, derece kesinlikle hayal değil. Çünkü artık kafasına T U S'u başarmayı koymuş ve e, eğer çalışırsa da başarılı olacaktır diye düşünüyorum.
Evet.
Derece kesinlikle hayal değil. Çalışan başarır. Bu kadar basit. T U S iyi ki var.
Evet.
Çünkü çalışana karşılığını veren bir sınav. Yani çalışan kişi başarıyor. Bu kadar. Ben böyle düşünüyorum hocam.
Kesinlikle. Yani hayal değil arkadaşlar. Yani derece yapmak hayal değil. Ama hayalden geçiyor diyebiliriz. Aslında bir hayale, hedefe koymak da gerekiyor.
Tabii. Evet, evet, evet.
Yani bunun için ayrı bir oturumda konuşuruz ama yani derece şey denemelerle ben neredeyimi aslında sınavdan önce iyi tespit etmek gerekiyor hocam.
Tabii hocam. Tabii. Kesinlikle.
Yani ben hakikaten o derecenin içinde miyim?
Kesinlikle.
Türkiye geneli denemeler yapılıyor çok güzel. Yani sayıların, e, katılımın çok fazla olduğu denemeler. O denemeyle bir yüzleşmek gerekiyor diye düşünüyorum hocam.
Tabii.
Derece içinde kesinlikle hayal ediyorsanız, çok güzel bir şey söyledi Ramazan hocam. Yani eğer şu anda bu videoyu buraya kadar dinlemişseniz demek ki bu işi kafaya koymuşsunuz.
Evet.
Bu iş için uğraşıyorsunuz. Bu iş sizin için önce hayalle başlar ama artık hayal olmaktan çıkıp gerçeklere doğru ilerliyor diye düşünüyorum.
Kesinlikle. Kesinlikle hocam.
Teşekkür ediyorum değerli hocam. Peki hocam bu işi başaranların sırrı ne?
Teşekkür, ben teşekkür ederim.
Yani bunu sorsam size. Yani e, şöyle bana mesela hocam bir öğrenciyim ben.
Hı hı.
Böyle bir üç başlıkta yani tavsiyeniz olacak olsa ne önerirsiniz? Yani bu işi başaran, derece yapmış, oh be kazandım, istediğim şehirde, istediğim bölüme girdim diyenin için sır ne olabilir?
Hı hı.
Yani ortak özellikleri nedir başaranların?
Hocam şöyle söyleyeyim. Az önce söylediğiniz gibi T U S çok zor bir sınav.
E, ve e, hayattan da örnek verebiliriz. Zor bir şeyle başa çıkmak istiyorsanız mutlaka istikrarlı olmanız lazım.
Evet.
Bıkmadan sürekli çalışmanız lazım. İstikrar ve disiplin hocam. Ben hep arkadaşlara aynısını diyorum. Önümüzdeki sınava kadar her gün boyunca T U S için her gün mutlaka bir şey yapın. Gerekirse beş dakika, gerekirse on dakika, gerekirse bir saat, gerekirse üç saat.
Evet.
Bu üç saatler birikecek. Daha sonrasında daha gibi yükselecek, on saat olacak ama bugün o on saat olmayacak. O yüzden bıkmadan, usanmadan istikrarlı bir şekilde ders çalışacağız. İstikrarı nasıl sağlarız diye soracaklar hemen.
Evet.
Plan hocam. Çok basit.
Evet.
Yani plan yarın, yarın ne bil, yapacağını bilmeden e, bu sınava hazırlanırsam başarı çok zor gelir. Planlı ve istikrarlı olacağız ve bu başarı gelecektir.
Evet.
Yani ben önemli olayın bu olduğunu düşünüyorum.
Plan ve istikrar.
Planlı olmak lazım ve istikrarlı olmak lazım. Tabii dediğiniz gibi az önce o ayrı bir başlık olsun bence de.
Evet.
Gene konuşalım denemeleri.
Kesinlikle. Evet. Evet.
E, çok önemli denemeler. Yani başarının e, kayıtsız şartlarından biri diye düşünüyorum değerli hocam.
Hocam biz üniversite sınavı olsun, yani liselere giriş sınavı olsun, hep denemelerle girdik yani veya giriyor öğrenciler şu anda.
Evet.
Seri deneme diye bir şey var mesela Y K S'de, A Y T'de.
Evet.
Oralarda böyle bir şey varken bazen TUS'a girmiş çıkmış arkadaşlarla karşılaşıyorum. Hocam istediğim olmadı, ne yaptın diyorum, hani bana şöyle bir karneni ortaya koyacak olsak ne yaptın? Arkadaş diyor ki hocam ben diyor iki defa bitirdim. Hiç denemeye girdim mi? Türkiye genelinde kendini gördün mü? Yok. Soru çözdün mü? İşte birkaç branşta soru çözmüş ama eksik. Yani hocam soru çözmeden yani ve istikrarlı bir şekilde çalışmadan, denemeye girmeden, eksikleri kapatmadan yani kazanmak çok zor diyorum. Ben de kesinlikle size katılıyorum. Yani bir, istikrar çok önemli. Yarın ne çalışacaksın? Önümüzdeki ay ne çalışacaksın? Kaç tekrar yapacaksın? İyi planlama gerekiyor. Bir. İki, irade çok önemli dediğiniz gibi. İrade de yani gerçekten bu iş zor bir iş. Yani her sabah kalkıp sekizde sekiz buçukta dersin başına oturabilecek iradeyi ortaya koymak. Ve her gün kronometre ile çalışıyor genelde arkadaşlarımız. Yani sekiz saat on saat hedefi neyse onu tamamlamak ve iyi bir kaynaktan, güzel bir kaynaktan bir tekrarla yani bu iş aslında çok çok zor değil. Yani bunları sağlayan arkadaşım için başarının sırrı nedir dedik ya.
Kesinlikle hocam. Medotomidir hocam.
Medotomy diyorum.
<laughs> Evet.
Yani hocam kocaman bir aile olduk.
Evet.
Yani ben şimdi hocalarla birebir e, canlı yayın yapınca bunu fark ediyorum.
Evet hocam. Tabii, tabii.
Her hocamız ayrı donanımlı.
Tabii.
on yıllık, on beş yıllık bu işte ayırmış arkadaşlarımız, hocalarımız var.
Tabii. Evet, hepsi birbirinden kıymetli hocam.
Yani hepsi birbirinden çok değerli.
Tabii.
Yani tanıdıkça ben de buna artık içim sinerek söyleyebiliyorum.
Tabii.
Medotomy paketi olarak da yani arkadaşlarımızın hiçbir yerde ayrıca dolanmasına, neyi nereden çalışacağım demesine gerek olmadan güçlü bir ekiple, güçlü bir kaynakta çalışıp iradeyi ortaya koyduktan, istikrarda bozmadıktan sonra bence bu iş mümkün hocam.
Hiç gerek yok. Kesinlikle hocam.
Ne dersiniz?
Kesinlikle hocam. Kesinlikle hocam.
O zaman arkadaşlara biz başarılar diliyoruz hepinize.
Bize. Evet, hepinize başarılar diliyoruz.
Evet, çok teşekkür ediyoruz değerli arkadaşlar.
Teşekkürler.
Ramazan Hocama çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim hocam.
Stüdyomuzda kendisini ağırladık.
Çok sağ olun.
İnşallah güzel haberlerinizi bekliyoruz sizden de. Hocam Medotomy ile çalıştık.
İstikrarlı bir şekilde çalıştık. Başardık demenizi çok bekliyorum. Bu videomuzun temel başlığı da başarmaktı. Bu başarıyı sizlerle beraber daha ileriye götüreceğimize inanıyoruz. Online platformda Medotomy ile beraber inşallah güzel güzel başarılara imza atarsak bu da bizi çok mutlu edecektir diyorum. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın. Bye.
Hoşçakalın.